Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Doğal probiyotik kaynağı kefiri evde yapmak ister misiniz? Hem sağlıklı hem çok kolay. Hadi birlikte kefir nasıl mayalanır? Adım adım bakalım. Öncelikle tahta kaşığımızın üzerindeki o top top görünenler aslında kefir mayası. Metal bir kaşık kullanmamaya dikkat ettim. Çünkü kefir mayasındaki o mayalar metali gördüğünde mayalanma esnasında formunu kaybediyor. Kefir mayalama işlemi için tahta kaşık, plastik süzgeç ve karanlık bir ortam 48 saat süre yeterli olacaktır. Ardından sütümüzün oda sıcaklığına gelmesini bekledik ve karanlık bir yerde muhafaza etmeye çalıştık. Üzerine bir mutfak bezi veya havlusu üzerine örttük. Laktozsuz sütte üzeri biraz sulu oluyor ama korkmayın. Şöyle doğal bir süt buldum, 1 litre. Hiç ellenmemiş ve doğal. Onda daha katı tuttu. Mayalama işlemi ve mayalar daha da çoğaldığını fark ettim. Evet, şöyle plastik bir kevgir kullandım. Yani süzüle süzüle böyle iniyor. Biraz bekleyeceksiniz, zaman alıyor. Ve bu kavanozu hiç ben yıkamadım. 2 defa da hiç yıkamadım. Hep dibine çöktü. Bu mayalar gerçekten de canlı ve keseye kattığım mayalar da aynı zamanda. Ben en son bu keseyi ve o dibindeki kavanozun içindeki o mayaları da küçük bir 250 mililitrelik bir kavanoza tekrar aldım. Sütüm olmadığı için dolapta muhafaza ettim. Kefir, Kafkas kökenli geleneksel bir Türk içeceğidir. Kefir mayasında mayalama süresi biraz uzun sürüyor. 24 saatten fazla, 36 saat veya 48 saat gibi bir uzun bir süre maalesef zamanımızı alıyor. Çünkü mayalar harekette geçebiliyor aynı zamanda. Bunu da böyle dolaba katıp normal dolapta veya difrizde muhafaza ettim. Şöyle tekrar baktım. Bakın görüyor musunuz? Üstünde olan o top top olanları da aldım. Ve hiç suya tutmadım. Böyle karıştırdım karıştırdım. Kevgirin en üst tabakasında zaten mayalar kalıyor. O mayaları da tekrar kaşıkla alıp kavanoza ilave ettim. Kavanozun kapağını kapatıp dolapta veya difrizde muhafaza ettim. Geri kalan kefirimize de su ilave edip eğer koyuysa seyreltip pet şişeye katarak dolapta muhafaza ettim. Kefirimiz hazır. Kefir sindirim sistemi sağlığını destekler, bağışıklık sistemini güçlendirir, kemik erimesi riskini azaltır. Beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı ve abone olmayı unutmayın. Sağlıkla kalın.